Günaydın.
Günaydın.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
İlhan yok mu?
Yok baba, daha gelmedi.
Ne haber aslanım?
İyi değilim dede.
Hayrola, bir şey mi oldu?
Sabahları erken kalkmayı sevmiyorum.
Ama ben de bir şey oldu sandım.
Daha ne olsun dede? İstediğimiz saat yatıp istediğimiz saatte kalkamayacak mıyız şu hayatta ya? Vallahi çok yoruldum.
Aa! Oğlum nereden öğreniyorsun sen bu lafları?
Okuldan öğrenmiyordur herhalde.
Okulda öğrettikleri 2 çarpı 2 eşittir 4. Hayat öğretiyor bunları cici babaanne.
Ay bir de bu cici babaanne çıktı.
Sen Necati amcanla biraz fazla mı zaman geçiriyorsun oğlum?
İyi anlaşıyoruz diyelim.
Belli, belli. Kızım, bu çocuğu Necati ile çok fazla yalnız bırakma. Bu eve bir tane Necati yetiyor. Bir tane daha olmasın.
Tamam baba.
Sen amcamı sevmiyor musun dede?
Oğlum hadi kalk, biz senin çantanı hazırlayalım. Günaydın.
Günaydın. Ben çıkıyorum.
Kahvaltı etmeyeceğim oğlum.
Canım istemiyor. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben geliyorum hayatım.
Bırak. Ben de aynı masada oturmak bile istemiyor işte. Belli. Bırak.
Hayatım sen karışma lütfen. İlhan!
Ne var Firuzan?
Ne yapıyorsun sen? Babana böyle davranarak mı çözeceksin problemleri?
Nasıl davranayım? Boynuna mı sarılayım? Aferin baba, iyi ki öldürdün adamı. Oğlu da geldi başımıza bela oldu mu diyeyim?
Kendi hatalarının bedelini babanın üstüne yükleyemezsin. O şirketi bu hale sen getirdin, baban değil.
O adamı başımıza bela eden babam ama.
Ya yıllar önce yaşanmış bir olay. Ayrıca adamın doğru söylediğine belli. Babanı duymadın mı? Ben öldürmedim diyor.
Adamın hayatını mahvetmiş Firuzan. Öldürse ne olur, öldürmese ne olur?
Ya ne olursa olsun Aziz'e böyle davranmaya hakkın yok. Görmüyor musun ne kadar üzgün? Günlerdir gözüne uyku girmedi. Bir yandan Mahur, bir yandan sen. Biz bir aileyiz İlhan.
Ne ailesi ya, aileymiş.
Bana bak. Eğer babana böyle davranmaya devam edersen gider anlatırım bildiğim her şeyi.
Ben de ne zaman tehdit edeceksin diye bekliyordum.
Onu kimsenin üzmesine izin vermem İlhan.
Doğru. Çünkü babamı kaybedersen sen de bir hiçsin değil mi?
İlhan, haddini aşıyorsun.
Tamam, özür dilerim. Dikkatli olacağım. Ama sen de bana biraz zaman ver, olur mu? En azından şu yaşananları bir sindireyim.
Tamam ama elini çabuk tut. Bir an önce işleri toparlamamız lazım.
Merak etme. O mesele de çok yakında hallolacak. O şirketi benden nasıl aldılarsa tıpış tıpış geri verecekler.
Nasıl?
Bekle ve gör.
Günaydın.
Hayırdır bu saatte?
Seni merak ettim.
İyiyim ben. Niye merak ettin ki beni?
Ne bileyim, daha dün Amerika'ya gidiyordun. Kötüydün. Ne oldu birdenbire? İyi misin?
İyiyim dedim ya.
Bu halin beni daha da çok korkutuyor. Daha düne kadar her şeyi arkanda bırakıp gidecekken nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsun?
Ne yapayım Ecem? Hı? Söyle ne yapayım? Mutsuz mu olayım? Oturup ağlayayım mı? Bunu mu istiyorsun?
Hayır tabii ki ama yani mutluluğunun sebebini benimle de paylaşabilirsin.
Yok mutluluğumun bir sebebi. Öyle sadece hayat sürprizlerle dolu.
Bu sürpriz Maraşlı mı?
Evet Ecem. Evet Maraşlı. Rahatladın mı?
Yok, aksine daha da telaşlandım.
Neden? Ben gayet mutluyum. Evet, onun için kaldım. Ona olan hislerim beni geri döndürdü. Hatta onu öptüm ve daha önce aşkı hiç bu kadar derinden hissettiğimi hatırlamıyorum.
Öpüştünüz mü? Ay Mahur sen delirdin mi?
Delirmek bu mu Ecem? Hayır yani ne zamandan beri iki insanın birbirine karşı bir şey hissetmesi delirmek oluyor anlamadım.
O hisleri paylaştığın kişinin adı Maraşlı olduğundan beri. Ya hayatım sen daha düne kadar demiyor muydun? Bu adam kaba saba adamın biri, yanımda ne işi var diye. Ya ne oldu birdenbire?
Ecem birdenbire olmadığını sen de gayet iyi biliyorsun. Evet dedim, ne olmuş yani? Bazen söylediklerinle hissettiklerin aynı olmuyor, tamam mı? Ve bir seçim yapman gerekiyor. Bu kadar basit.
Sen de aşkını yaşamayı tercih ettin öyle mi?
Evet, ne var bunda?
Ay Mahur inanamıyorum sana. Gerçekten inanamıyorum ya. Ya bir kendine bak, bir o adama bak. Adam basit bir koruma. Sen Mahur Türel'sin.
Ya Ecem Allah aşkına babam gibi konuşmayı bırakır mısın? Hangi yılda yaşıyoruz biz Allah aşkına?
Ya bunun hangi yılda yaşadığımızla bilgisi yok. Geçmişte ya da gelecekte hiç bilgisi yok. Bu hayatın gerçeği. Sonunda mutsuz olacağını bile bile böyle bir şey yaşamana izin veremem.
Pardon ya. Ben senden izin almam gerektiğini bilmiyordum.
Ay yapma Mahur ya. Nasıl böyle konuşuyorsun benimle? Bak resmen aptal aşıklar gibi davranıyorsun. Konuşmaktan kaçıyorsun.
Ecem ben hiçbir şeyden kaçmıyorum, tamam mı? Ben sadece mutlu olduğum anı sonuna kadar yaşamaya çalışıyorum. Hepsi bu.
Ama mutsuz olacaksın.
Ya nereden biliyorsun?
Biliyorum, biliyorum çünkü siz birbirinize göre yaratılmış falan değilsiniz. Ya çok klişe ama yani ayrı dünyaların insanısınız. Mutlu olduğun bir anı hayatın boyunca yaşayacağın bir mutsuzluğa tercih edemezsin Mahur.
Ecem bırak da bunun kararını ben vereyim, olur mu?
Ay kusura bakma ama mutsuz olacağını bile bile böyle bir şeye ben asla izin veremem. Kusura bakma.
İyi verme o zaman.
Nasıl yani?
Öyle duydun işte. Verme o zaman.
Git mi diyorsun? Ay. Ay sana inanamıyorum Mahur. Tamam. Gideyim ben o zaman. Bundan sonra bensiz devam edersin yoluna. Tamam mı? Sana engel olacak kimse de kalmaz. Doya doya yaşarsın aşkını. Yaşayabiliyorsan tabii.
Ne gülüyorsun hanım?
Yok, hiçbir şey yok. Pek yakışıklısın bugün.
Eyvallah.
Mahur kızım da beğenecektir, merak etme.
Hiç utanmıyorsun hele kadar kızın yanında abuk subuk konuşmaya.
Ha, ne dedim ben şimdi? Hem Zeliş kızım da seviyor Mahur ablasını zaten. Babası da seviyor.
Hey! Delendirme beni. Kendine gel.
Aman senle de iki satır muhabbet edilmiyor ya.
Edilir. Başka konuda edilir.
Hangi konuda edecekmişim? Siyaset mi? Yoksa dedikodu mu yapalım?
La havle ve la hanım.
Aman aman tamam hadi. Buyur çayın soğumasın.
Eyvallah.
Afiyet olsun. Kızım.
Zeliş'im. Günaydın kızım. Ay baban kurban.